Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben bugün sizlerle çocukluğumuzun efsane oyunlarından birisi olan her şeyi yiyen köpek balığı oyunu oynayacağız. Lan bir sus lan milletin içinde. Oyunun başlangıcına bak abi. Bu nasıl bir oyun başlangıç ekranı lan? Bir hırlama, bir hırlama milletin içinde. Ve tabii ki videoya geçmeden önce hala ailemize katılmadıysanız aşağıdan %100 beleş bir şekilde tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz diyorum ve başlıyoruz. Oh, developed by Muslim Entertainment. Kamera fokuslandı mı lan arkadaşlar, odanın ışığı değişti. Aa, sese bak kanka, biraz kısacağım. Bu çok psycho bir oyun arkadaşlar. İnşallah kamera şu an fokuslamıştır. Fokuslandı mı kamera? Başlıyorum. Start game. Abi manyak bir şeye bak ya, ağla ya şeyle ısırabilirsin diyor. 3 2. Hazır mısınız? 3 2 1 başla buna prensesi. Allah şapkayı giy, şapkayı. Bak böyle iniyorsun abi. Vaa, oyun manyak bir şey arkadaşlar. Manyak bir şey, böyle insanları falan yiyorsunuz böyle. Vaa, combo yaptım. Şu an acayip bir şekilde bağırdığımın farkındayım. Gel buraya, gel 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 gel. Oo, uçak mı var orada? Hey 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 hey, uçak hey. Hey yeah. Lan yakalayamadım. Yakalayamadım. Ah, yakalayamadım. Olsun, bir tane tekte patlattım ben de. Oo, herkesi patlatacağım. Yolcu uçak. Ses çok fazla geliyor. Oo, çarkıfelek çeviren köpek balığının şeysi. Allah, hemen şu yolcu ya. Kafa yedim, kafa yemeyi severim ahbap. Bir sürü gemi var. Uçak gelsin, uçak. Uçak gelsin arkadaşlar. Bu arada bu oyun ikincisi var. Oo, at kafası. At kafasını severim ahbap. Ay, at kafası yemedim. At kafası yemem lazım. At kafası yemedim. Az sonra uçak düşüreceğim arkadaşlar. Oyunda uçak falan her şeyi düşürebiliyorsunuz. Gelin lan buraya. Al işte. Bitirdim lan seni. Bitirdim lan. Allah. Allah bitirdim. Lan. Helikopter. Gel lan buraya. Aaaa, helikopter düş. Helikopter düş. Iguana ne yapıyorsun lan? AQ iguanası. Ne oldu lan? Ağzına vurdum Metal Gear. Aaaa, alayının amına prensesi. Arkadaşlar oyun böyle kasıyor gibi oluyor. Aslında kasmıyor çünkü çok fazla şey yiyoruz. Köpek balığı saldırısı. Şakir herkes yiyor Şakir. Oo, yeah. Düş lan, düş lan, düş lan, düş lan, düş lan, düş, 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 düş. Ya 6 saniyede kaç tane köpek balığı gördünüz ha helikopter indiren? Gel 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 gel. Gel gel gel. Hıa! O uçak, uçak en sevdiğim, en sevdiğim. Uçak hem de timsah şeklinde. Uçak düş, uçak düş, uçak. Düş lan, düş lan. Uçak düş artık. Uçak. Woo! Yeni rekor bebeğim. 5000 skor. 1 milyon 221 bin skorum var şu anda. Oo, helikopter. Helikopter düş helikopter. Sen kimsin lan, beni haber yapacaksın? Oha, az önce uçan bir iguana gördüm. Az önce uçan bir... <laughs> Hadi hadi, rekor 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 rekor. Var mı balina? Hey hey hey. Balinanın kafasını yedim. Ve bir paraşütçü. Paraşütçüleri severim ahbap. Hey. Hadi combo yapalım. Oo, bir paraşütçü daha. Ağzını yedim o paraşütçünün. Bir paraşütçü daha yemek istiyorum.
<coughs> Yetişemedim. Oha, Titanic'i batırdım. Oo, yolcu kafası. Yolcuların kafasındaydı. Hepinizi bitireceğim lan. Uçak gel buraya. Uçak. Uçak. Düş lan. Düş lan uçak. 5.38 yeni bir rekor. Bu yeni bir rekor arkadaşlar. Mükemmel bir oyun bu. Bu var ya, kafa dağıtmak için mükemmel bir oyun arkadaşlar. Tehlikeli köpek balığı yazarak bu oyunu oynayabilirsiniz. At kafası. Oo, at kafası kombosu yaptım. Ve diğer at kafasını da yiyeceğim. Kardeşinizi de yemem lazım. At kafasını yemem lazım. At kafası. Yemedim. Shit your motherfucking ass oh bitch. Oo, uçak. Uçak hem de jet ha. F-16 düşüreceğim birazdan. <coughs> Ölüyorum Monaco prensesi. Ya mükemmel. 2 milyon skor yaptım şu anda. 2 milyon 200. Uaa, gel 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 gel. Aa, elim ağrıdı basmaktan lan. Mükemmel lan bir oyun lan bu. Oh, bam. Jack Sparrow'un şeysi patladı ve uçak düşüyor. Uçak düşüyor. İn, in, in. 5 saniyede, 5 saniyede uçak düşürdüm. Yeah. Oyun artık kasıyor, o kadar iyi oynuyorum ki. <coughs> Ölüyorum lan. Mükemmel bir oyun lan bu. Acayip böyle. O paraşütlü adam ha. Aa, yolcu kafası yiyeceğim birazdan. Ve 188 tane yolcu kafası yedim ve bir paraşütçü yiyorum. Şu paraşütçüyü de yiyeceğim. Alayınızın Monaco prensesi şu an var ya, kamera kaydetmiyorsa bu videoyu ağzını sizin kadar. O uçak geliyor. Uçak geliyor, yakaladı uçağı. Uçağı yakaladı, uçağı yakaladı. Oo! Güm. Kendimden geçtim lan, düş uçak. Uçak düşsene lan. Uçak düş artık. Ah! Oh. Uçağı düşürdüm. 23 mil kalmış, at kafasını yiyeceğim şimdi. Bakın iyi izleyin. İyi, iyi. Bir tane at kafası koptu. İki tane de at kafası kopuyor. Ve bir tane de at kafasını yemedim lan at kafasını. Ağzını aç köpek balığı. Daha çok şey yemen lazım köpek balığı. Senin baban köpek mi lan? Nasıl köpek balığı olmuş lan? Evet, saçma bir şey. Oo, yeni bir uçak geliyor ha. Yeni bir uçak. Lan oha, UFO. Aa, UFO yakalamam lazımdı ya. Oyun kastı. Oyun hızıma yetişemiyor. 2 milyon arkadaşlar, bu arada siz de kendi skorunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Oo bebeğim. Aa, uçak uçurdum ya. Aa, bu oyun mükemmel bir oyun. 298 070. Son bit. Son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Bu arada bunun ikincisi var arkadaşlar. Onun da gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Artık kaydet lan skorumu. Lan sırf ağzına. Neyse ben bir daha oynuyorum arkadaşlar. Kamera şu an fokusluyorsun mu? Ve başladı. Az önce 2 milyon skor yaptım arkadaşlar. Şimdi o skoru geçmem lazım. Az önce birazcık malca oynadım. Evet, bunun farkındayım. Her şeyi yiyeceğim, her şeyi yiyeceğim. Oo köpek balığı. Oo. Oo süper. Oo yeah. Oo ağzına vuracağım şimdi seni. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yakala onu. Yakala, yakala, yakala. Yakala, yakala. Hadi, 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 hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. İşte bu bebeğim. İşte bu bebeğim. 2 milyon skoru geçeceğim arkadaşlar, göreceksiniz. Gel, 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 gel. Oba, yolcu kafası, yolcu kafası, yolcu kafasını severim. Yeah.
Var mı? Var mı ha? Başka var mı ha? Var mı lan başka? O at kafası, at kafası, şimdi izleyin. İki tane at kafası da gidiyor. Bir tane daha at kafası gitti. Ve üçüncü at kafasını da yedim. Hepinizi yiyeceğim. Balinanın kafasını, balinanın poposunu yedim. Magura ne lan? Magura diyor. Bana galiba küfür ediyor. Yeah. Baba baba baba. Sus lan, sus lan, sus lan. Şimdiden 500 yaptım arkadaşlar. Az önce 2.3, 2.9 skor yapmıştım. Alayınızı yeneceğim lan. Abi 3 milyon skoru geçmem lazım. 3 milyon skoru geçmem lazım. Yeah! Helikopter. Helikopter gel bakayım. Helikopter gel bakayım. Susun lan. Susun lan. Ağzınıza vururum böyle. Ağzınıza vururum işte. Ağzınıza vururum bu. Ağzınıza vurdu o. Şimdiden 1 milyon skor yaptım. Bence az önceki skoru geçeceğim. Uçak mı lan o? Uçak mı? Hem de timsah uçak mı? Hem de timsah uçak mı? Hem de timsah uçak ha? Timsah uçak. Timsah uçak düşer. Yeni rekor ha. Bonus bebeğim. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hop. Pat. Oo, helikopter, helikopter. Helikopter. Lan oğlum. Helikopter. Oo, yakaladım, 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 yakaladım. Şak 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 şak. Hadi hadi hadi. Mükemmel bir oyun. Şimdiden 1.2 skor yaptım arkadaşlar. Vay. Oo, bir paraşüt yedim. İkinci paraşütü yiyorum. Üçüncü paraşütü yiyorum ve bebeği bana. Oo, dördüncü, beşinci combo yaptım. Ağzına vuruyorum herkese. Pat, ağzına vurdum. Kamera şu an fokuslamıyorsan ağzına tutuyorum kamera. Hayır, yakala onu. Onu yakalaman lazım. Onu yakalaman lazım. Onu yakala. Ya en güzel uçağı yakalayamadım be. Ben de o zaman yolcu kafası yedim. Yolcu kafası yemek. Balina öyle bakayım. Hoppa pa pa pa. Puh. Kamera şu an fokusluyorsun bana. Oğlum bu videoyu fokuslamazsan bak burada ter döküyorum, gördüğünüz gibi arkadaşlar terledim. Çünkü 3 milyon skoru geçmem lazım. Tamam, yakalayacağım seni, yakalayacağım, yakalayacağım, yakaladım o. Bas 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 bas. Abi inşallah şu an fokuslasın. Tamam. Hayır hayır hayır, durmaya yer yok, durmaya yer yok, durmaya zaman yok. Pa! Pa! O abi uçan iguana nedir ya? Uçan iguana nedir ya? Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi manyak şarkı. Abi az önce 2.9 yapmıştım, onu geçmem lazım ya. Hadi. Yeah. Baba bir paraşütçü gidiyor. İkinci paraşütçü gidiyor. Üçüncü paraşütçü gidiyor. Anasını satayım. Ah, diğer paraşütçüyü yemedim. Şimdi de 2.3 yaptım abi. Geçebilecek miyim? İlk skorumu geçebilecek miyim? Yolcu kafası yemek hey. Yolcu kafası yemek hey. Yolcu kafası yiyorum. Kafasını yedim. Uçak geliyor. Yakaladım, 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 yakaladım. Mükemmel, mükemmel. Abi kamera şu an fokuslamıyor gibi geliyor var ya. Fokuslamıyorsan senin ağzına vururum kamera.
Combo. Yeah bebeğim, ne oldu lan? Ha? İlk defa mı at kafası yiyen bir şey? Allah, çok az kaldı, çok az kaldı. Abi. Abi çok az kaldı lan. Abi çok az kaldı. Hadi, hadi. Hadi. Hadi, oh yeah. Yeah. Bunu yakalayamamıştım az önce. Bunu yakalayamamıştım az önce. Ne oldu? Allah Allah. Oo, SpaceX ağzına vuracağım SpaceX. SpaceX'in ağzına vuruyorum. 2 mil kala. Oha, 3 3. Aha, dünyayı patlattım. 3.4 milyon skor yaptım arkadaşlar. Bence bu kadar yeter.
Millions of players are building on Roblox.
Woo! Bebeğim. Mükemmel bir oyundu var ya.
Built the Eiffel Tower.
Fokuslamadıysan ağzına vururum kamera. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu oyunun ikincisi var. Bu oyunun ikincisi gelmesini istiyorsanız bu videoya like